İç mekan yenileme ile yaşam alanlarını baştan sona yeniden tasarlıyoruz. Eski ve yıpranmış mekanları modern ve şık alanlara dönüştürüyoruz. Duvar, tavan ve zemin uyumunu profesyonel şekilde planlıyoruz. Renk, doku ve ışık dengesiyle ferah yaşam alanları oluşturuyoruz. Alçı, boya ve dekoratif uygulamalarla mekana yeni bir kimlik kazandırıyoruz. Zemin kaplama çalışmalarıyla mekanın duruşunu tamamen değiştiriyoruz. Aydınlatma çözümleriyle alanın atmosferini güçlendiriyoruz. Fonksiyonel ve estetik tasarımı bir arada sunuyoruz. İç mekan yenilemede doğru malzeme seçimiyle uzun ömürlü sonuçlar elde ediyoruz. Kadim Yapı, iç mekan yenileme sürecini baştan sona profesyonelce yönetir. Keşiften projelendirmeye kadar tüm süreci titizlikle planlıyoruz. Uygulamada kalite ve detaylara önem veriyoruz. Her projede mekana değer katan çözümler üretiyoruz. Kayseri'de iç mekan yenileme denildiğinde Kadim Yapı güven verir. İç mekanlarınızı daha modern, daha konforlu ve daha kullanışlı hale getiriyoruz.